Uf, bu aptal yerde yaşamaktan daral geldi bana. Gündüzü ayrı sıkıcı, gecesi ayrı sıkıcı. Oysa ki şimdi dünyada olsaydım ne güzel olurdu. Her yer ışıl ışıl, insanlar cıvıl cıvıl. Bu saatte eğlencenin dibine vuruyorlardır. Ya ah Kulina, İnsan olmak için göndere göndere kimi gönderdin? Bez bebeği gönderdin. Ha. Elim kolum bağlandı, ciğerlerim dağlandı. Sana gelen yollar kapandı. Ah Kulina. Ah. Ay.
Ah, oh, yaşasın. Ah. Oyuncaklar dünyasındayım. Yaşasın. Tekrar dönmeyi başardım.
Şaşkın, ne olacak?
Ah Şoker, neler yaşadığımı bir bilsen inanamazsın. İlk çağlardaki ilkel toplulukların olduğu yere gittim.
Oh, gez bakalım, ne güzel. Biz şuradan dünyaya gidebilmek için 40 takla atıyoruz. Sen canının istediği gibi her yere gidiyorsun.
Bana bak Ahmoş. Şunu bilmeni isterim ki benim gezilerim bilimsel. Seninkiler gibi turistik değil.
Aman ne mata. Bu seferki bilimsel gezinden ne öğrendin bakalım?
Çok tuhaf bir topluluğun içindeydim. İlkel insanlar para kullanmıyorlar.
Hoppala, gerçekten mi?
Tabii. Para yerine mal değişimi var. Her şey takas usulü işliyor.
Nasıl yani?
Bak Ahmoş'cum. Takas demek değiş tokuş demek. Yani diyelim ki sende elma var, bende de armut. Sen benimle elmalarını paylaşıyorsun. Karşılığında ben de sana armut veriyorum.
Ha, hiç fena değilmiş. Ama Kulina burada onu bile yapmamıza izin vermiyor ki.
Şimdi izninle gidip bu gezideki izlenimlerimi kayıtlara geçirmem gerekiyor. Hadi bay bay Ahmoş'cum.
Bay bay ampul kafa. Ha, bir dakika. Tabii ya. Burasını daha eğlenceli bir hale getirebilirim belki. Ampul kafa. Ha, böyle. Ha, ha. Gel vatandaş gel. Vatan geminin malları bunlar. Ayır kardeşim ayır. Seç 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 ayır. Ha, seç ayır kardeşim ayır.
Aa. Ah.
Ha, ha.
Şoker, bunlar da ne böyle?
Ne olacak? Bütün bunları sizin için dünyadan getirdim.
Aa.
Gel vatandaş gel. Kırmızı sen de gel.
Aa, bu kolye ne güzelmiş. Şoker, bunu alabilir miyim?
Aa, ne demek? Tabii ki kırmızı. Alırsın. Aa.
Ben de bunu alıyorum.
Al al al.
Ben de seçeceğim, ben de seçeceğim.
Al. Çok güzel o. Ha.
Bu ne?
Bu sana gelmez. Bu sana gelir. Al sen bunu. Ha.
Şu çok güzel.
Sen de bunu al.
Aa, çok güzelmiş.
<laughs> Bayıldım buna.
Teşekkür ederim.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Al bakalım, bir şey değil. Hadi pilli bebek sen de gel.
Evet.
Korsan gel, gel.
Yoksa şunu mu alsam acaba?
Evet pilli sen onu al.
Bak, bir yere
Hadi korsan
Yok yok,
kadar güzel değil mi?
sen de onu al.
bunu alayım.
Şşt, hop bir dakika, bir dakika, nereye gidiyorsunuz?
Ay, karar veremiyorum.
Alo.
Aldıklarınızın karşılığını vermeyecek misiniz? Ha?
Aa,
Nasıl yani?
Nasıl yani? Bunlar dünyada parayla satılıyor. Ne haber?
İyi ama Şoker, burada para yok ki.
Biliyorum, sersem Gorfo. Madem burada para yok, o halde siz de bunların karşılığı olarak kendinizden bir şeyler vermelisiniz. Ha.
Yani bunları bize hediye etmedin mi?
Yok daha neler. Hemen geri verin bakayım aldıklarınızı.
Ay.
Ver şunu, ver, ver, ver şunu.
Ben vermem, ben vermem.
Karşılığında verecek bir şeyiniz yoksa bunları alamazsınız. Ver şunu, ver şunu, ver, ver şunu.
Ama Şoker, ben bu kolyeyi çok beğenmiştim.
Evet, o düdük de benim işimi çok kolaylaştıracaktı.
Karşılıksız bir şey yok beyler, hanımlar.
Peki bunları almak için sana ne verebiliriz?
Bilmem. Getirin bir şeyler bakarız. Ha, ama o madenlerde bulunan değerli taşlardan getirirseniz daha kolay anlaşırız.
İyi de o taşları çıkarmak çok zor ve tehlikeli.
Gel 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 gel. Ne yapalım? Şansınıza küsün o zaman. <laughs> Gel. Gel vatandaş gel.
Kötü Şoker.
Ayır kardeşim ayır. Seç ayır. Seç ayır, bunlar çok değerli. Çok güzel şeyler bunlar. Batan geminin malları. Bu mallar da çok güzel kardeş. Ereme lazım. Gel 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 gel. Evet Piero, hangisini istiyorsun bakalım? Ha? Ha?
Şunu.
Onu mu? Şunu mu? Ver bakalım şapkayı. Ha?
Şapkayı mı?
Ver şapkayı. Ha? Koy oraya. Ha? Şaşkın böyle koy. Ha? Hadi hayırlı olsun. Güle güle kullan. Evet. Var mı başka bir şey isteyen? Evet. Tezgahı meşgul etmeyelim. Çekil bakalım. Ha.
Bu kolye için bunu versem olur mu?
Bu ne acaba?
Ha. Pelerini de vermen gerek.
Ha, buldum.
Bu kolye çok değerli, anlarsın ya.
Bunu açıyorsun.
<laughs> Bunları dünyada ikinci el dükkanlarda satarım.
Buradan da. Evet, işte bu.
<laughs> Oh be. Biraz piyasa hareketlendi. Evet vatandaş. Var mı başka alışveriş yapmak isteyen?
Ver onu bana. Ya ver.
Bunun için sana ne vermem gerekiyor?
Ha, fazla bir şey değil. Çizmelerinle şapkanı versen yeter. Ah.
Sadece şapkamı versem. Yani ikisi birden bu şey için çok değil mi?
Ne yapalım yani? İşine gelirse korsan kardeş.
İyi, tamam.
Hah, koy bakalım oraya. Hah, çizmeleri de alayım.
Bunu da çıkarayım bakayım.
Alayım çizmeleri de.
Ay.
Para yerine istiyorum. Hah. Yaklaş tezgaha. Hah. Koy bakalım çizmeleri de. Ha. Ha. Al bakalım şunu da. Al, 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 al vatandaş. Batan geminin malları bunlar. Koş, koş, koş.
Ah. Hmm. Ah. Ah.
Anneciğim, imdat, canavar.
Sabah sabah saçma sapan konuşup sinirlerimi bozma çenebaz.
İyi ama Kulina, çok korkunç görünüyorsun.
E herhalde yani daha yeni kalktık. Aa, saçımı başımı tarayayım bak fıstık gibi olurum.
Öyle değil Kulina, hemen aynaya bakmalısın. Gördün mü?
Ah, beni kimse görmemeli. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Beni kimse böyle görmemeli. Ay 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 ay. Bana ne oldu böyle? Bir türlü anlamıyorum. Umarım bu iksir işe yarar. Yoksa ne yaparım ben? Ah. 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 Çenebaz nasıl oldum? Bir değişiklik var mı? Çabuk söyle.
Aynı.
Hah.
Hiçbir değişiklik yok.
Olamaz. Ah. <laughs> Ay nasıl değişmiyor? Aynalara küstüm.
Yüce Kulina, döndüm işte.
<laughs> Ah çok bilmiş. Sakın bana bakma. Ah.
Ne oldu Kulina?
Sakın yüzüme bakma.
Kulina, belki sana bir faydam dokunur. Hem ne de olsa bir bilim adamıyım, öyle değil mi?
Evet ama çok feci görünüyorum. Ah.
Hadi canım, ne olursa olsun sen korkunç görünemezsin Kulina.
Ah.
Hadi dön bana.
Döneyim mi?
Hadi dön. Kulina! Ne olmuş sana böyle?
Ben sana demiştim. <laughs>
Tamam bakalım. Bakalım ne yapabiliriz.
Yaptığım hiçbir iksir işe yaramıyor. Neden böyle oldum ben? Ha?
Tamam Kulina. Tamam, merak etme. Hemen gidip bunun üzerine çalışacağım. Seni iyileştireceğim, merak etme. Hadi bay bay.
Lütfen, lütfen. Ah. Ne oldu bana bir türlü anlamıyorum. Yoksa o şoker mi bir şeyler çevirdi yine? Aynalara küstürdü beni pis şoker. <laughs> Nerede kaldı bu bilgin? Hala bir şeyler bulamadı mı? Ah.
Bu peçeyi takman iyi oldu. Görüntü kirliliği yapıyordun yani.
Bana bak sersem kuş, kapat çeneni. Zaten canım sıkkın, fena yaparım seni ona göre.
Ay.
Ne oldu çok bilmiş, bir şeyler bulabildin mi?
Evet. En azından neden bu hale geldiğini öğrendim.
Şoker yapmış öyle değil mi?
Hayır Kulina. Bu başperilerin hepsinin başına gelen bir şey.
Sahi mi?
Edindiğim bilgilere göre başperiler belli bir yaştan sonra...
Ne yaşı, ne yaşı? Kapat şu yaş konusunu.
Ama ne yapabilirim? Belli bir yaşı geçtikten sonra bu hastalığa yakalanmanız normalmiş.
Aa, ne var ayol benim yaşımda? Taptaze fidan gibiyim.
Bence de.
Neyse, çaresi neymiş peki?
Mavi Orman'dan seni gerçekten sevenler tarafından toplanacak bitkilerle yapılacak bir iksir bu hastalığın ilacı Yüce Kulina.
İyi ya, o zaman ne bekliyoruz? Hemen benim sevgili oyuncaklarımın yanına gidelim. Mavi ormandan gerekli olan bitkileri toplayıversinler. Ha, tamam.
Buyurun.
Gerçekten bu da güzel.
Al canım.
Aslında.
Gel oyuncak gel. Bunlar çok güzel gel.
Çok güzel.
Bunlar çok güzel kardeş. Ere ve lazım.
Aslında o kolyeyi Şoker'den ben alacaktım ama sen benden önce davrandın.
Bakabilirsin. Bunlar da güzel.
İstersen sana verebilirim. Nasıl olsa hevesimi aldım.
Malzeme çok güzel Ere ve
Aa, gerçekten mi?
Dur bakalım. Karşılığında ne vereceksin?
Gel vatandaş. Ayır kardeşim ayır. Bunlar çok ucuz ha.
Tacını da isterim.
Ayır kardeşim ayır.
Çok açgözlüsün.
Gel oyuncak, ayır kardeşim ayır. Gel vatandaş gel. Bu telefon çok ucuz ha. Gel vatandaş gel. Gel. Ayır kardeşim ayır. Bunlar çok güzel.
Ben bu rengi seviyorum.
Bu eşyalar çok güzel kardeş. Her eve lazım.
Ayakkabılarını verirsen sana yeleğimi veririm.
Vatandaş, ayır kardeşim.
Pışık, benim ayakkabılarım senin yeleğinden daha değerli bir kerem.
Bunun rengi güzel.
Hadi.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ne bu haliniz ha? Ha?
Kulina şuna bir şey söyle.
Çizmelerini istedim, vermiyor Kulina.
Niye verecekmişim? Karşılığında bana bir şey verdin mi?
Tamam tamam. Durun, sakin olun. Burada neler olduğunu anlamış değilim. Ama şu an bunun için vaktim yok. Sizden benim için bir şey yapmanızı istiyorum. Mavi ormana gidip benim için Bilgin'in gösterdiği bitkilerden toplamanızı istiyorum.
Ama hani oraya gitmemiz yasaktı? Hani orası çok tehlikeliydi?
Haklısınız ama başıma bir hastalık geldi. Bu peçeyi de o yüzden takıyorum. Beni ancak sizin sevgiyle toplayacağınız bitkiler iyileştirebilir.
Peki, senin için mavi ormandan bitki toplarsak karşılığında bize ne vereceksin?
Nasıl yani?
Kulina, bizim de bazı ihtiyaçlarımız var.
Karşılığında bize vereceğin şey hoşumuza giderse bitkileri toplarız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Size aferin cici oyuncaklar. Yavaş yavaş akıllanmaya başlıyorsunuz. <laughs>
İnanamıyorum. Gerçekten bunun karşılığında benden bir şey mi istiyorsunuz? Biliyor musunuz, kalbimi çok kırdınız. Hiçbirinizden bir şey istemiyorum. Hem zaten bir karşılık bekleyerek toplamanız bir işe yaramaz. Gidelim Bilgin.
Aman siz ona bakmayın. Evet, evet. Gel oyuncaklar. Bunu kim?
Oyuncaklarım bana bunu nasıl yapar? Hala inanamıyorum.
Şoker o tezgahı kurarak onların kafasını karıştırmış besbelli.
Ne olursa olsun hem kendi iradeleri yok mu canım? Beni çok ama çok kırdılar.
Sen hiç merak etme Kulina. Tek başıma da olsa mavi ormana gidip iksir için gerekli bitkileri toplayacağım.
Ah, teşekkürler çok bilmiş, çok iyisin. Bol şans.
Buraya gelmekten hiç hoşlanmıyorum. Ama ne yapalım? Kulina için buna katlanmak zorundayım.
Nerede acaba şu bitkiler? Ay! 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 Oh, çok yoruldum. Ah. Biraz dinleneyim bari. Oh. Ah. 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 Dur! Bırak! Bırak! Bırak beni! Bırak! İmdat! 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 İmdat!
Of! Bu gürültü de ne böyle? Sen de kimsin?
Aa, Kulina! Kurtar beni ne olur. Kulina, yüzün nasıl düzeldi?
Sersem şey, ben Sulina'yım, Sulina.
Hı?
Kulina değil. Kulina'nın ikiz kardeşiyim.
Kulina'nın ikiz kardeşi olduğunu bilmiyordum.
İşte şimdi öğrenmiş oldun.
Neyse, beni buradan kurtarır mısın?
<laughs> Neden? Bence buraya çok yakışmışsın.
Ama Kulina bir çeşit hastalığa yakalandı. Ona iksir hazırlamam için mavi ormandan bitki toplamam gerek.
<laughs>
Yüzü korkunç durumda.
Demek öyle. Bak buna çok memnun oldum.
Ama o senin kardeşin. Neden böyle yapıyorsun?
Uzun hikaye. Madem Kulina için buraya gelmeyi göze aldın, sonuçlarına da katlan bakalım. Bu arada Kulina çirkinleştiği için çıldırıyordur şimdi. <laughs> Küçüklüğünden beri güzelliğine çok düşkündür. Yazık. Acıdım bak şimdi ona. <laughs> Çok acıdım, çok. <laughs>
Nasıl bu hale geldik? Anlamıyorum.
Şoker'in getirdiği saçma sapan şeyleri almak için her şeyinizi ona verirseniz böyle dımdızlak kalırsınız işte.
Ama ondan aldıklarımız da elimizden gitti. Nasıl oldu?
Sizi ayakta uyuttu, haberiniz yok.
Ne haber Gorfo?
Şoker bari giysini.
Sizi var ya size.
Ortada kaldık. Gerçek iksirimizi sihirli Yapamadığımızı biliyorsun.
Giysilerinizi çok istiyorsanız size veririm. Ama bana karşılığında verecek bir şeyinizin kaldığını zannetmiyorum.
Ama bu haksızlık.
Ama bu haksızlık. Hiç dedi. Giysilerinizi geri almak için bana verecek bir şeyiniz kalmadıysa benim için madenlerde çalışabilirsiniz ha?
Ama sen bizi köle yapmak istiyorsun Şoker.
Ama sen bizi köle yapmak istiyorsun Şoker. Köle yapmak istiyorsun Şoker. İşinize gelirse. Ha. Ha. Ha.
Ne yapacağız şimdi?
Gidip Kulina'ya onu şikayet edelim.
Unuttunuz mu? Kulina'nın kalbini çok kırdınız. Ne yüzle gideceksiniz şimdi ona?
Başka çaremiz yok arkadaşlar. Bence gidip şansımızı bir deneyelim.
Hadi, hadi, hadi.
<laughs> Hallerine bak.
Bizim için bir şeyler yapamaz mısın Yüce Kulina? Şu halimize baksana.
Ey çocuklar, bunu siz istediniz. Şimdi de yaptığınızın sonuçlarına katlanın bakalım.
Lütfen Kulina, çok pişmanız. Böyle olacağını bilmiyorduk.
Şoker bizi kandırdı.
Hayır, bu defa kabahat Şoker'in değil, sizin kendi seçiminiz. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattınız. Dünyada yaşayan insanlar gibi hırslarınızın esiri oldunuz. Oysa burası oyuncaklar dünyası. Burada böyle şeylere yer yok. Şimdi cezanızı çekeceksiniz.
Bunu nasıl yaptık? Şoker'in bu oyununa nasıl geldik?
Hem bize ait olan her şeyi kaybettik hem de Kulina'nın kalbini kırdık.
Bu durumu hemen düzeltmeliyiz.
İyi ama nasıl?
Aa, buldum arkadaşlar. Toplanın. Kulina bizden Mavi Orman'a gitmemizi istememiş miydi? Biz gitmeyince Bilgin oraya tek başına gitti. Mavi Orman'a gidip Bilgin'i bulalım. Ve Kulina'nın istediği bitkileri getirelim.
Hadi o zaman. Hep beraber Mavi Orman'a. Kulina'ya sevgimizi gösterelim. Hadi.
Hadi.
İmdat! İmdat! İmdat!
Şurada, şurada.
İmdat! Beni kurtarın. Daha yapacak çok şeyim vardı. Bilimsel çalışmalarım yarım kalacak diye üzülüyorum.
Bakın, doğru duymuşum işte.
Bilgin çok bilmiş. Ne oldu sana böyle?
Çabuk, çabuk beni kurtarın. Tamam, tamam oldu işte. Teşekkürler arkadaşlar. Ah, hadi çabuk, çabuk buradan kaçalım, çabuk.
Çabuk buradan kaçalım.
Ha, turuncu bitkiler işte burada. Acele edin. Ağaca dikkat. Ağaca dikkat. Hadi çabuk. Ha. Şuradalar. Hadi çabuk, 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 çabuk. Çabuk. Burada. Hadi çabuk, çabuk.
Vay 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 vay! Kimleri görüyorum? Kulina'nın sersem oyuncakları. Onu iyileştirmenize izin vermeyeceğim. Bırakın o bitkileri, onlar benim.
Aa, dayanın arkadaşlar. Kahraman Gorfo'yum da hazır değil. Dayanın. Aa, al bunu da, bunu da al, bunu da al. Başınıza iş açacağınızı tahmin ettiğim için sizi takip ettim. Hadi toplayın şu bitkileri de bir an önce gidelim buradan. Hadi hadi.
Tamam hadi, hadi, hadi çabuk. Hadi, hadi.
Hadi hadi hadi.
Sizi bir daha burada görürsem parçalarım hepinize. Bu sersem oyuncakların Kulina'ya olan sevgisi beni deli ediyor. Hepsi hastalansın da görsünler günlerini. Ah, yine kaçırdım elimden. Umarım işe yarar. Evet.
Yüce Kulina, eskisinden de güzel oldun.
<laughs> Mersi. Çok teşekkür ederim sevgili oyuncaklarım.
Komşu uyansana.
Bakın çocuklar, burası oyuncaklar dünyası. Burada her şey dostluk ve sevgi üzerine kurulu. Daha çok kazanmak, her şeye sahip olmak gibi dünyevi hırslara yer yoktur burada. Yoksa her şey alt üst olur. Beni anlıyor musunuz?
Hı hı.
Hadi gelin bakalım buraya canlarım, sevgili oyuncaklarım. <laughs> Ay tamam tamam. Ay saçımı bozacaksınız ama.
Biz böyle mi kalacağız Yüce Kulina?
Ha, şimdi şu şokerden giysilerinizi almanın zamanı geldi.
Kulina, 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 Kulina. Kulina, bu kıyafetleri sen mi aldın benden?
Evet cicim, ne oldu?
Bunu yapamazsın. Onlar benim, ver onları bana. Ver.
Ay.
O kıyafetleri ticari zekamla aldım ben.
Ha, o sana öyle geliyor Şoker Efendi. Bir müddet sen de öyle dolaş da aklın başına gelsin. Al bakalım.
Sizi var ya size, sizi var ya size. Ver, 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 gel buraya, gel buraya, ver kıyafetlerimi ver, ver şunu bana, ver.